Video oyundan herkese merhaba. Bir Battlefield üç videosuyla karşınızdayız.
<laughs> Yeni...
Ama bu sefer Berk de benle.
Evet, bu sefer ikimiz birlikteyiz. Aynen.
<laughs> Helikopteri aldım.
<laughs> Ben bindim. E, minigana bindim. Minigana bindim yalnız. Ve grafiklerle oldu, coşuyorum.
<laughs> Evet, Berk'in low'da.
Zoomluyorum abi şu anda. Bir kurban arıyorum yani. Bir onu bir güzel belleyeceğim.
Bak bak şurada bak.
Mıhlayacağım yere. Ne oluyor lan, sesler geliyor.
Heli var, heli var. Lan!
Ne? Paraşüt tuşu ne lan?
Para, niye atlıyorsun lan şerefsiz? <laughs> Atlama, hayır atlama.
Ne? Atlamıyorum oğlum.
Bak.
Aa, aşağıda tank var pezevenk. Ulan vuramıyorum lan.
Bak bak helikopter var.
Ne biçim sürüyorsun oğlum bunu?
İleride helikopter var. Allah götten vurduk.
<laughs> Oğlum nereye gidiyoruz bu arada?
Bak bak şurada heli var, heli.
Aha, tarayacağım onu. Ne?
Heli var ileride.
Ya eli de tarayamıyorum. Oğlum biraz dön, sola dön. Heh. Lan dön, sola dön. Heh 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 heh. Oh oh oh. Oh güzel, bak bak bak. Şerefsize bak. Kaçıyor. Ay canım.
Tarıyor musun?
He? Tarıyorum oğlum var.
Tarıyor musun?
Ölümüne tarıyorum oğlum.
Ama önüne tara. Dur bir dakika.
Aha ısındı. Isındı oğlum minigun, biraz soğutalım.
Dur dur bir kovalayayım. Bu arada kullanan benim.
Evet kullan. Hadi canım.
Evet, hiç çaktırmadı. Ne olur ne olmaz. Wow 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 wow.
Oğlum geçireceğim lan.
Wow. <laughs>
<laughs> Oğlum çok zevkli lan bu da. Bu ne abi böyle bildiğin.
Berk çakıldık.
Aa! Aa!
<laughs> Kontroller çıktı.
<laughs> Oğlum şanssızmışım.
<laughs> Çok iyiydi.
Abi bu arada bir şey diyeceğim. Abi uçmasız böyle direkt savaşmalı bir yere gitsek böyle.
Ay. O zaman Korinçov'da doğ.
Nerede doğuyorum?
Bizim squad member'da doğ.
O ne lan öyle Korinçov filan. Ha, Cringeov'da mı?
Neredesin? Evet evet.
Cringe, Cringeov'a geldim.
Heh gel bak, ben de gel.
Gel, neredesin reis? Dur. Ha, koşturuyorum ha.
Koşuyorum koşuyorum.
Gel. <laughs> Aha tarıyorlar ha beş yandan.
Ne bir şey olmaz ya. Gel gel B'ye B'ye B.
Dur abi.
Hop şuradalar. Abi herifler yukarıdalar.
Nerede yukarıdalar lan?
Hop Berk.
Oha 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 oha.
Arkanda lan.
Dur.
Tamam öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Çömeliyorum.
Al al al.
Al.
Oo!
Oha. <laughs>
<laughs> Siz öldük lan.
Dur ben senin yanına... Sana puan kazandırayım mı? Gel. on puan kazanacaksın bak.
Öldük abi, ne on puanı.
Aa sen öldün mü? Ben senin yanında doğacağım.
Ben de öldüm. Aynı füze. O zaman Cringe'da tekrar doğdum.
Ben Bozat'ta doğdum abicim.
Oo, on puan kazandım. Beleşten. B'ye koşuyorum abi ben.
Aa sen B'ye koş da biz, ben de adamı göremedim.
Ben
Aa bu arada Team Deathmatch oynadım. Herif yanımda doğuyor filan. Doğuyorum ölüyorum.
Dur bir dakika, şurada adam var.
Nerede? Sen nereden görüyorsun oğlum bu herifleri?
Şuralarda bir yerde. Minimap'ten bakıyorum abi. Hop gördüm gördüm gördüm.
Ya bak.
Of öldüm ya. Arkada tepede, varillerin en tepesinde. Şeylerin.
Ben geliyorum abi herifin yanına.
Abi ben öldüm ya.
Ben yukarı çıkıyorum. Gel adamı arkadan.
Dur ben sen görüyorum.
Oha çıkıyorum yukarıya.
Görüyorum. Doğ Doğdun tam önünde.
Nerede bu herif? Lan!
<laughs> Öldürdüm ulan, bekle kurtarmaya geliyorum.
Lan! Oğlum ne kurtarmayı lan?
Canlandırabiliyorum ya ben.
Hop ben de öldüm. Abi senin yüzünden ölüyorum pasa.
<laughs> Oğlum nerede doğalım lan? <laughs> Bu ne oğlum lan?
<laughs>
Rezil oynuyoruz. Dur. Bir yer seçmiş. Aha herkes öldü oğlum takımın.
Ben uçak istiyorum ya. Dur helikopter var ya.
Dur nerede doğak ya? Ben adam öldürmek istiyorum.
Helikopterde de o.
Ulan geberdi oğlum.
Oyun bitti.
Aa. <laughs> Biz oyuna girdik kaybettik.
<laughs> Oyun bitti.
Neyse. Bu çok güzel bir... Oha abi ranka bak, bana bak abi.
Oo, bir rank.
Vay, ama ik- aynen dur. Bakalım kaç puan kazanmışım.
Ben yüz elli beş, üç yüz elli beş puan kazandım.
on, on puan iki yüz. On ben de iki yüz yirmi. Hiçbir şey yapmadım.
Aynen ben.
<laughs> Sana on puanı ben verdim.
<laughs>
Ona haberin olsun. <laughs> Oğlum bu arada şey ya, bir sonraki el böyle güzel <laughs> oynayalım.
Evet şimdi yirmi yedi saniye kaldı.
yirmi yedi saniye. Aynen gerisi.
Modern Warfare üçten çıktım zaten. Çok
Evet. Ben almayacağım abi onu ya.
alma gerek yok.
Valla.
Modern Warfare iki oyunu aynı mantık.
Aynen ben abi Skyrim alabilirim ya.
Skyrim al ya. Skyrim müthiş, bekliyorum. iki gün kaldı. Ben vizeyi ertelemeyi düşünüyorum.
Multi muhabbeti nasıl olacak biliyor musun?
Multi yok. Yok hayır.
Var mı yani? Sanmam yani, niye olsun?
Yok ben şeyi ertelemeyi düşünüyorum. Vizemi.
Ne biliriz? Ha.
Ha, sınavım var. Onu erteletmeyi düşünüyorum Skyrim için.
Manyak mısın oğlum?
Abi şimdi ben Skyrim'e başlarsam o sınavdan sıfır çakarım.
Doğru diyorsun. Nasıl ertetmeyi düşünüyorsun?
Ne bileyim bir yakınım.
Bu arada abi sadece ekran siyahken yüz F P S'yi görmem çok güzel bir duygu ha.
Ben sabit otuz görüyorum video çektiğim için. Ve heli ben jet'i alamadım.
Geldim yanına doğru.
Alamadım, jet alamadım. Heliye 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 koşuyoruz.
Dur ya.
Heliye koşuyoruz.
Ulan dur, get start. Ulan koşamıyorum ki hareket.
Bekle yirmi saniye var. Al silah al. Heliye koşuyoruz. Depar atıyoruz heliye.
Dur abi taban bıçak alıyorum. Nerede lan heli? Ha şu heli mi?
Abi karşında.
Tamam ben tarete biniyorum.
Evet herkes manyak. Hayır. Ha tamam. Hayır.
Ben elimde bıçaklayım oğlum, baksana atarlıyım.
Abi ben difib difible. Allah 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 Allah.
Başla abi. Aa, lan.
Woo! <laughs> Bindim.
Evet oha ben roketteyim.
Tamam. Hadi bismillah.
Kanondayım. Haydi abi. Hadi abi besmele ile başlamadan.
Oo bende de roket var. Aa bak jet var jet. Jet'e vur. Jet'e vur.
Bende tarımalı varmış ya. Başka tuş var mı ateş için? Aha. Oha oğlum. Oha. <laughs> Geberdi.
Oha! Kim? Yok biz değildik biz değildik.
Yıktık lan bu jeti.
Biz değildik puan gelirdi.
Biz yaktık o. Ya. Biz. Ya.
Şimdi şurada aa heli var bak bak karşımızda heli var görüyor musun? Zaten mal gibi kullanıyor.
Ha bak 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 ibne oy.
O, o gitti o gitti o gitti.
<laughs> Oğlum bu ne lan böyle? Ulan ne yapıyorsun?
O gitti o gitti.
Oğlum, oğlum görüntüm gitti lan.
<laughs> Patladı.
Oğlum hiç adam dayanmıyor lan.
Şu şu Allah bir yerden ateş ediyorlar.
Ulan bak görüntü gidiyor.
Ateş ediyorlar çünkü bir yerden. Allah! Biri kilitlendi bize.
O... Atla!
Atlama atlama, niye atlıyorsun? Oo!
E, sence niye atla?
<laughs>
<laughs>
Şerefsiz gel vurdu.
Abi. Abi gel normal kapışmalı bir yere gidelim ya. Ben böyle a, sağ...
Dur sen kapış. Sen başla abi, ben şey arayacağım. Jet istiyorum. Şimdi jet spawn olacak.
Dur neredesin sen? Ben gelemiyorum değil mi ona?
Ben doğmadım, ben doğmadım.
Hayır iki kişi gelemiyor değil mi ona?
Yok hayır, bir kişi geliyor. Ben jetin doğmasını bekliyorum. Jet doğduğu anda jetin içinde spawnlanacağım. Zaten millet jet bekliyor. Görüyorum şu anda. Hop jetteyim, jetteyim.
Anladım abi. Sen saldır.
Vallahi jetteyim.
Vallahi mı? Bana bir selam yolla, neredesin?
Şimdi pistteyim.
Aha.
Evet, jet kullanımımı geliştirdim bu arada.
Biz...
Haberiniz olsun.
Haberiniz olsun. Niye haberler olsun abi?
Daha
Çok umurlarında sanki.
ne bileyim.
Abi bu arada ben bomboş arazide koşturuyorum biliyor musun?
Abi ben şu anda jetleri bir tanesini hedefe aldım.
Aha gördüm seni. Aha. Yan yan gidiyorsun vay pezevenk.
O biri kilitlendi bana.
Dur ben tararım onu. Nerede o? Aha arkanda jet var oğlum. Birli şey var.
Farkındayım, farkındayım. Alt İtti.
Ne takip ediyorlar ona?
Oo! <laughs>
Ne yaptın lan?
Abi siloya bir girmişim. Hani siloyla birleştim bir anda yani. Dur.
Abi ne takip ediyorlardı ona?
İ- Abi sen neredesin?
Kanlı takip değil. Ben yerdeyim abi.
Abi buradan mı?
Hah yanıma mı geldin?
Hadi şu şeye bin.
Gel abi ha. Ulan ezme beni. Oha. Oha.
Öldün mü?
Patladım lan.
<laughs>
Oğlum jet bana... Ulan tanktasın tabii şanslı. Oğlum yalnız yine sıfıra iki oynuyorum. Hiç hoşuma... Aa Bozart gel yanında doğacağım.
Doğdu.
Aa yanlış yerde doğdum.
Bir şey olmaz ya.
Ya abi. Ben sağ kapışması istiyorum abi.
Allah. Bak gönderiyor. Allah Allah füze. Of, füzenin geldiğini gördüm ha. Ama ölmedim.
Vallahi değil mi? O çok güzel bir his oluyor.
Hani harbiden gördüm.
Aha bak ne diyor? Tamerem.
Tanerem yani oraya nasıl vuruyorsun?
Aha ben de bir şey bindim.
Bir
Ulan bu tank boş. Ben bu tanka binerim kardeş.
vallahi ta
Ulan gidiyor. Dur. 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 Ulan.
<laughs> görsem keşke şu an ne olduğunu.
Ulan dur, tarıyorum seni bak dur. Anla lafımı anla. Bak jetler benim.
Jet'e binemedin değil mi?
Abi ben bindim tamam mı? Bunun içine bir adam yok sandım. Öne bineyim dedim. Meğersem adam varmış.
Dur dur ben bir tane araba buldum. Bana spawnlan. Ba- ba- bana sp- bana spawnlan.
Aha gel helikopter kardeş.
Bana spawnlan ölürsen.
Dur oğlum öldüm mü spamlanacağım.
Şu anda deli gibi koşuyorum. Hiçbir işe yaramıyorum ha.
<laughs> Ben yer alıyorum şu an. Ha, sen benden daha iyisin. on puanım var.
Niye benim var lan on puanım?
Ne bileyim.
Sen benim yanımda doğdun çünkü.
Dur bakayım.
Aa, şey Batu.
Aa, adam adamı götünden vurdum.
Götünden vurdun da. Dur ben B'ye gidiyorum ha.
Aa yok, vuramamışım, şimdi vurdum.
Oha.
D'deyim ben.
Sen D'de misin?
Evet.
D nerede oğlum?
D'ye koşuyorsun sen şu an. Dur ben seni gördüm. Seni alacağım, bekle.
Sen beni al kanka. Bak ben dağ tepe dere paşa koşuyorum.
Gördüm gördüm seni.
Yardır yardır. Aha jet uçtu oğlum. Ben korkuyorum abi.
Dur lan, geldim sana, gel. Dur.
A- abi ben korkuyorum. Dur ne duracağım? Geberecek.
Bin.
Bozart. Ha ha ha. Canım ne yapıyorsun lan? Hah tamam.
Nere? Dur bir dakika.
Güzel.
Aldım ben arabayı.
Aha.
O bizim adam. O bizim adam.
Kendi adamı öldüreceğim. Ne olacak oğlum ya? Friendly fire kapalıdır.
B'ye gidiyoruz. B B.
E'ye mi?
El frenini de çektim. A B bura. Çektim, park ettim.
Aha ne güzel.
İn in in.
İnek mi?
İn. İçeri pus. Yoksa alacak. Pus abi pus.
Pusacak mıyız?
Alacaklar.
Ben yukarı çıkıyorum.
Yok yukarı çıkma lan, o kadar da pusma. Çünkü alacağız alacağız gideceğiz abi.
Ulan o kadar pusma ne demek oğlum?
B'yi alıyoruz şu anda. Gel, bitti.
Neredesin?
Aynı yerdeyim. Arabaya bineceğim.
Ben, ben seni göremiyorum lan.
Aynı yerdeyim abi. Alt kata in.
Ha tamam.
Gel. Bekliyorum.
Dur.
Haydi.
Dur. Haydi abi yardır.
Neye?
Ee,
E'ye gidiyorum. E'ye.
evet abi ben... Aha dur.
Ne oldu?
Helikopter var.
Helikoptere mi saldırıyorsun buradan?
Niye abi? O bana saldırıyor ama.
<laughs>
<laughs>
Nasıl bir mantık lan bu?
Abi nereden bileyim, birazcık bu şey filan işi değil mi yani? Biz sonuçta cesur savaşçı bir...
Oo, oo. Bir şey olmaz.
Oha abi ne yaptın lan? Bir şey olmaz tabi, araba senin tabi.
Of, nasıl takıldı? Nasıl takıldı? Araba benim.
Aa, var ya. Aa, göreceğiz.
İn.
Bakayım. Senin maaşından kesmiyorlar mı?
İn pus.
Aha bu bayrağı da siktik.
Alabildiğin kadar bayrak al abi.
<laughs>
Ben şu anda birinciyim lan takımda.
Ben yedi, ben sekizinciyim.
Yani düşün. Sen sekizincisin.
O
Yani.
ben sekizinciyim vay anasını.
Düşün yani. <laughs> Dur şimdi alınca bir daha da fırlayacağız. Bir daha fırlayacağız. Bak şimdi aldık, bir daha fırladın. Baksana altıncısın yani.
Oo <laughs> altıncıyım. on bir level'ım lan.
Gel şimdi le- level iki falan olursun çok rahat şimdi fırlarsın.
Gel gel. Oğlum çok hoşuma gitti lan böyle.
Ee, Battlefield'ın amacı o.
Dur. Aha helikopter kardeş.
Ben C'ye gidiyorum abi.
Abi Battlefield'ın amacı bayrağın yanında durmak abi. Bunu anladım.
Hadi be, geçemedim. Geçemedim.
Abi Abi harbiden biliyor musun?
Tamam C tamam.
Puanı da aldık.
Yorum yapamıyorum.
İnme inme inme.
İniyor muyuz abi? Yine yine bayrak işgali mi?
Burası burası hızlı, burası hızlı. Bitti. Gideceğiz buradan hemen. A'ya
Abi arabadan insek alamıyor muyuz? Aa bak flag captured.
gördüm gördüm.
Oh kaç puanınız lan? Oha ikinciyim.
<laughs> Birinci de benim zaten.
Bu ne lan?
A'ya gidiyorum.
<laughs>
Dur dur dur.
Abi bu çok güzel bir olay.
Tamam.
<laughs> Böyle beleş anasını satayım.
Aa bak bir dakika, buraya aldılar.
Aha taranıyoruz ha.
Bekle bekle, buraya almamız lazım. İndim.
İn. Ha.
Of of, tank var, tank var.
Kaç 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 abi kaç. Oha ne oluyor lan?
Ya Allah.
Dört yana taciz. Oğlum ben medkit attım.
Ben de attım. Lan arkamda herif var oğlum.
Abi ben burada çömdüm.
<laughs>
Drone bir şey olmaz.
Öldüm.
Ben bomba atıyorum aşağıya.
Herif karşı tarafta, karşında.
Bir şeyler oldu ama.
Öldüm abi, bir şeyler. Oha. Her yeri almışlar.
Yanıma spawn ol.
Her yeri almışlar.
Yanıma spawn ol, geberiyorum.
Yok, jet alacağım. Jet bekliyorum. Bir tane jet var, ikincisi yok. Görüyorum seni, izliyorum şu anda.
Geberiyorum.
Ve izliyorum.
Beni izliyor musun? Ben bak bu ne güzel yüzü. Aha lan herif.
Öldüm. <laughs> Öldün. Acı çekerek öldün.
Aa!
Aa, bir tane jetin arkasında kovalıyorlar. O jet gitti.
Abi yalnız herif beni vuramadı biliyor musun? Tam kazma yani.
Oha, jet mükemmel doğru. Dur.
Ama bir şey soracağım. Bu arada bu askerlerin kolundaki Rolex saate ne diyorsun?
Evet ya, hayvan gibi saat var. O var ya, dikkat çeker lan. Gizlilik falan sıfır.
Aynen abi, hiç bir terbiye merbiye yok abi, görgüsüz.
Aldım jeti. Hop, jetten indim.
İki, iki kuruş para kazanıyorlar.
Ha, Rolex Rolex aynen.
Ondan sonra gidip onunla da Rolex alıyorlar. Ya aynen. Ulan Bozlart gel, helikopter var.
Ben jeti aldım abi.
Ben helikopteri aldım abi. Kullanmayı bilmiyorum yalnız.
Çok e, V A S D ve yön tuşlarını kullan.
Tuşları söyle.
E, yukarı aşağı sağ sol.
Yön tuşları ne lan? Ulan vuruyorum. <laughs> Geberiyorum. Aha gidiyorum vallahi gidiyorum. Bozart.
Bekle bekle.
Batu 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 beni izliyor mu?
İzleyemiyorum. Şu anda arkamda bir tane itin teki var çünkü.
Aha. Ben geçireceğim. Aa!
Öldün de bu.
Oha. Oha.
Görmedim ama.
Gördün mü olayı?
Of! S- sıfır geçtim bir tane helikoptere.
<laughs> Ne oldu?
Aha, bir roket vuracak beni.
Vursun abi.
Yok, ölmedim, hala canlıyım da.
Ölmüşsün zaten. Ha. Ben nereye gitsem Cringe'ın yanına geçeyim ya.
Atlatamadım şu şerefsizi ya arkamdan.
Aha tank spawn oldu lan.
Abi herif arkamdan, atlatamıyorum herifi. Oh be, atlattım ya.
Oğlum şu an.
Kafayı yiyeceğim lan, iki saattir herif götümde. Hala götümde.
Oğlum herif dibimdeydi lan, geberttim zavallı. Comeback yaptım herife.
Comeback. Abi ben şu oynarken Allah Allah.
Back. Of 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 yanımda tank var. Of of ben ben saklanıyorum hacı. Hacı düşman bölgesindeyim.
Abi şu anda durumu görmek istemezsin.
Oh oh iki kişi aldım.
Arkamda bir tane jet var.
Ben isterim abi.
Allah, bir tane Kanada yedik. Hop. <laughs> Jeti bıraktım.
Oğlum gebermek üzere.
<laughs> Jeti bıraktım, atladım aşağıya. Be
Ye Yeminle geber. Oha oğlum çok fena pustum ben.
Hop.
Oy deli kurşun yiyorum.
Çok güzel gördüm şuradaki herifi de.
Oğlum aa seni gördüm lan. Jette misin sen?
Hayır, jetten atladım. Jet patlayacaktı, yüzde bir kalmıştı. Birini arkadan bıçaklayacağım büyük ihtimalle.
Of geberdim ya. Pezevenk nereden vurdu? Abi herif nereye pusmuş? Kırmızılı iğrenç bir yer var böyle.
Abi ben şu anda birini arıyorum. Herifi bulduğum anda arka... Ol ol ol.
Ben senin yanına spawn olacağım.
Hızlı ol. Hop aldım. Aldım.
Dur iki saniye kaldı.
Of tamam. Tamam, C'yi alıyoruz hadi.
Geldim. Aha.
Bekle şurada. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Oğlum helikopter tarıyor lan.
Nereden tarıyorsa arkasına geçti. Tamam, şu neutralize oldu.
Oğlum niye server ikincisiyim, üçüncüsüyüm lan?
Ben hala birinci... O ikinci de Türk lan.
Üç... Vallahi abi Türklerde bir bok var abi.
Bitiyor, bitiyor.
Onu anladım.
Koş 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 koş.
Atla abicim. Oha ne yaptım? Oha!
Oo!
Abi ne yaptım ya?
Bekle bekle bekle.
Varile niye atladım ben abi?
Ah.
Oh eyvallah. Ulan kalkamıyorum ha.
Dur gel, can var bak burada. Ben bir canını doldurayım ondan sonra. Bir saniye, biri buraya mı iniyor ya? Biri buraya iniyor, bekle. Sesten helikopter buraya iniyormuş gibi bir his var.
Biri buraya derken. Düş. O abi. Ne yapıyorsun lan?
Bir saniye. Helikopter iniyor abi.
Ben dolanıyorum.
Bak helikopter inmedi, bildiğin çakıldı gerizekalı. Oh wow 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 wow, aşağıdan tarıyor.
Heh tamam dur. Nereden tarıyorlar lan bizi?
Ölmemiş.
Ben atlarım üstüne.
Öldün değil mi lan?
Oha. Vallahi fena öldüm.
Al al. Of ben öldüm.
Kurtar beni. <laughs> Abi yine öldüm ben de.
Ay <laughs> o zaman niye şey yapıyorsun?
<laughs> Abi nereden?
Bayrağı kaptırdık.
Ya bayrağı boş ver oğlum. Ben Cringe'o'nun yanına geldim.
Cringe oldu.
Abi Cringe'o neden boş arazilerde takılıyor?
Ne bileyim ben C ben B'ye spawn oldum abi.
Herif sniper oğlum.
Ben B'deyim ya.
Oğlum ben inanılmaz bir bungee jumping yapıyorum. Oha kayıyorum.
Abi sen nerelerdesin ya? Daha ma çıktın sen.
Oha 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 oha. Oğlum yediğim dayağın haddi hesabı yok.
<laughs> Helikopter.
Helikopter nasıl gebertti var ya, arkalı önlü gömdü yani.
Aha. Ben oha <laughs> adamın tek adamın tepki jiple son hızla geldi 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 duvara koydu.
Ayıp ya abi. Ne oldu lan?
Ve öldüm.
Aha yanındayım.
Ya soldan vurdu.
Ben yan yana öldük lan.
Sen yine mi öldün lan?
<laughs>
Hani be- ben tank tarafından öldürüp sen neden ölüyorsun?
Aynı sebepten oğlum yanına doğdum, doğduğum anda öldüm.
Ya tamam, ben bir kere daha jet aldım ya. Ben jet aldım abi.
Sen ben helikoptere mi binsem?
Allah Allah.
Aha helikopterde spawn oldum lan.
Evet olabiliyorsun.
Sağlam oldum yani.
Oh kalkışımı seveyim. Oy oy oy.
Oğlum biri beni biri beni dövüyor oğlum.
Dur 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 dur. Bir tane jete odaklandım. Siki Bu sefer sikeceğim valla. Bu sefer sikeceğim.
Atlıyorum lan.
Bir kere jet, jet sikmek istiyorum. Evet daha sikeceğim derken. Oo. Allah Allah!
Oy, oy yan yan gidiyoruz. Allah hareket tuşla.
<laughs> Ben öldüm.
Paraşüt. Space. Oh oh.
Out of out of combat area.
Ne?
Adamların base'ine indim. <laughs> Adamların base'ine indim.
Abi de harbiden mi? <laughs> Abi neden combat area diye bir şey var ki?
Abi yani
Oha yalnız helikopter var abi ve bana bakıyor pis pis diyor sana tecavüz edeceğim.
<laughs> bekle sana
Oha. Sabah akşam kurşun yiyorum.
geldim geldim yanına spawn oldum.
Ne bakacağım lan?
Al sana on puan.
Ne ara?
Aa bak burada adam var lan, kurtarsan lan bu herifi.
Aa, oh yeah. Ya oğlum ne kurtaracağım ya?
Oğlum puan lan. yüz puan.
Ama var ya puan olmasa hayatta kurtarmazsın ha.
Kurtarma. Yok kurtarırım abi. Battlefield üçte
Aa. Götümün dibinden de düşmüyor ha.
of arkada bir şey patladı.
Oha oy.
Hop. Şurada adam var, şurada adam var. Dikkat et. Hop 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 adam var. Bon.
Abi adam boş helikopteri mahvettim dedim mi?
Abi adamı alman lazım ilk önce ya.
Geberdim lan.
Yerdekiler daha tehlikeli. Yine jet, paso jet alıp duruyorum abi.
Abi adamın künyesi çok karizmatik yalnız. Abi ben de Cringe'ın yanında. Aa Cringe'ın yanında olmayacağım abi herif.
Öbür jet al, öbür jet al, öbür jet al.
Nerede olduğu bellidir.
Hor Hornet, Hornet.
Öbür jet nerede oğlum?
Spawn listesinde.
Ya yazmıyor. Ben nerede spawn oldum? Abi ben jet'i alsam ayıp yani. Ben single oynamam lazım abi.
Abi single'la jet yok.
Ben hiç bilmiyorum B F'leri.
Oynamıyorsun. Hani jet...
Abi şurada bir tane Tofaş var, ona mı binsem?
Aha jet'i yakaladım lan. Ve aa siktir kanadıma vurdu.
Abi yalnız çok...
Oo!
Ay tank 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 tank. Tank tank dur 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 dur. Tank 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 tank. Oha! Tank dedik var ya.
Hop şurada atlıyorum ve paraşütümü açıyorum.
<laughs>
Ben C bana spawn ol, bana spawn ol.
Aha geberdim. Yem...
C'yi alıyorum. Tamam C'yi alıyorum.
Dur dur öyle değil yani. Oğlum ölmedim ölmedim.
Öl abi.
Ama helikopteri öldürüyorum.
Ben C'de bir tankerin içindeyim şu anda.
Helikopter fena gümledi ha.
Aha şurada bir adam gördüm. Yok abi ben bariz görebiliyorum da elimdeki silah uzak menzil değil yani vuramam ben buradan o herif.
Oğlum adamları görmek çok zor lan. Oha.
Of, sniper var ya.
Jet var bir tane şuradan geçen. Hop gördüm herifi. Hop aldım.
Abi şu anda bir...
Aldım.
Oha oğlum bu ne lan? Her yer yanıyor. Aha alev alev.
Bir yerden sonra evet harita
Abo abo anam yanımdan bir adam geçti.
bana spawn.
Mermim kalmadı.
İkiye geç. Ben pistol Allah.
İkiye geçtim abi. Karizmatik silahımla. Oy oy içimde patladı ha. Oy harbiden içimde patladı bu sefer.
As tankmış. Ya ben bu tanklardan nefret ettim ya. Biz de tank alalım ya.
Abi ya aynen tank bir anda soktu bir yerime ya.
Oğlum sokarım, biz de tank alıyoruz. Spawn'a, Ru spawn'da, Ru deployment'da spawn ol.
Neredesin abi?
U S pardon, U S, U S tam işte ne fark eder.
Abi
Tank bul.
gel, neredesin?
Hop o jeti patlattı ya. Gel gel bak şurada tank var gel. Ben kullanıyorum, sen tepedeki şeyi al.
Tamam bir dakika geliyorum.
Çok bir anda F P S'm sıfıra düşüyor.
Pampa. Dur.
Hadi binsene lan. Ha. Coştur.
Hah.
Woo! Woo!
Coştur. Dur ateşi et, et. Aa ben tarımalıyım ya aldım.
Woo!
Oğlum ateş ediyorum deli gibi. Kendi jetimi indireceğim lan.
Jet'in önüne ateş etmen lazım. Jetleri öyle indirebiliyorsun.
E yani mermi anca o zaman da gider oraya. Tabii sen benim alakası olduğu için işin fizikle.
Oğlum bir ses var, bir ses var, patlayacağız sanki.
Aha aha bir şey kilitlendi. Ya patlayalım ya. Olacaksa bundan olsun.
Kurtulmaya çalışıyorum da sağdan soldan giderek oh be kurtuldum.
A
Bak şurada bir tane jet tank var.
aynen aynen. Aferin valla.
Tanka gitmeye çalışıyorum. Ya da şurada bir tane var. Oo. Ah siktir. Ee, evet. Burada bitirelim o zaman. Yine kaybettik. Lanet olsun.
Evet aynen.
En azından bir dakika, kaçıncıyım ben onu merak ediyorum.
Yine kaybettik hiçbir şey yapamayarak.
Ben birinciysem bana koymaz arkadaşım.
Ben de beşinciysem bana hiç koymaz arkadaşım.
<laughs> Evet. Hani
Dur bir dakika puanları sayayım. Dur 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 puanları sayayım.
üç bin dört yüz geldi.
iki bin iki yüz on.
üç bin altı yüz ve üç bin sekiz yüz oldum ben. üç bin sekiz yüz geldi.
iki bin altı yüz on geldi az be.
Evet, yine de iyi koyduk. Bence üçe sekiz bok gibi oynamamıza rağmen.
ikiye on. Abi bence bir tane Team Deathmatch açalım ya sonra.
Sonra yapabiliriz. Şimdilik bence bu kadar yeterli.
Aynen.
Herkese teşekkürler.
Tamam hadi görüşürüz. Sizi de tavsiye ederiz.
Aynen, kesinlikle alın bu oyunu.
Görüşürüz.
Dur bakayım.